Siberin Günlüğü.
Siberin Günlüğü'nden herkese iyi haftalar. Ben Kerem. Dün Manchester'dan döndüğüm için ve maçta oldukça fazla bağırdığım için sesim bir garip çıkıyor. Umarım anlaşılır. Kusura bakmayın. Bu hafta Tuğba son anda gelemedi. Aslında çok da ilginç bir haber hazırlamıştı. Haftaya kendisi anlatır. Ben de onun ana haberinin yanına baharat olsun, tuz biber olsun diye böyle iki tane haber serpiştirecektim. Şimdi bu iki ufak haberim ana haber gibi sunacağım ama oldukça kısa bir program olacağını düşünüyorum. Bu haberlerden birincisi şirketleri ilgilendiriyor, ikincisi ise bireyleri daha çok ilgilendiren haberler. Birincisiyle başlayalım. Birincisi Juniper kullanıcılarını etkiliyor, şirketleri etkiliyor. Juniper'ın ürünlerini kullanan, daha doğrusu bir firewall'dan bahsediyoruz. SRX model firewall'larını ve EX switch'lerini kullanan kullanıcılar bu ürünlerini güncellemekte gecikmesinler diye özetleyeyim. Yaklaşık 12.000 tane firewall ve switch bugün kullanılan bu güvenlik açığına sahip. Şimdi Ağustos ayında aslında Juniper bu iki açıkla ilgili bülten yayınlamıştı ve iki tane CVE kodunu paylaşmıştı. Bu iki açıkta CVSS skoru 5.3, yani orta seviye güvenlik açıkları olarak sunulmuştu. Bir tanesi PHP çevre değişkeni manipülasyonu ile alakalı. Diğeri ise kritik fonksiyonda kimlik doğrulama eksikliği hususunda iki tane açıktı bunlar. İkisi de 5.3 orta seviye olsa da burada ilginç olan şey ikisinin bir arada kullanılabildiği ve bir arada kullanılınca da son derece kritik 9.8 olarak notlandırabileceğimiz bir güvenlik açığı ortaya çıkarmasıydı. Ve bu açıkların kombinasyonu sonucunda da aslında uzaktan biri hiç kimlik doğrulama yapmadan bu cihazlar üzerinde kod çalıştırabiliyordu. Bunu da Watchtower Labs isimli bir firma Proof of Concept, örnek kod koyarak internette bunu demosunu yaptı. Bu iki CVE'yi birleştirip iki tane dosya upload ederek, bu cihazlar üzerine yükleyerek kod çalıştırılabileceğini göstermiş oldu. Şimdi burada daha ilginç olan ise bu hafta ya da geçtiğimiz hafta sanırım başka bir araştırmacı, VulnCheck isimli bir firmadaki bir araştırmacı bu iki açıktan sadece birini kullanarak aynı şeyi yapabildiğini ve kod çalıştırabildiğini göstermiş oldu. Bu arkadaş kendi denemek için bu daha önce yayınlanan açıkları kendine bir firewall almış ikinci el. Bu firewall üzerinde de dosya yüklemeye çalışmış. Ancak dosya yükleme fonksiyonunun bu cihaz üzerinde olmadığını fark etmiş. Herhalde eski bir versiyon olduğu için. Pes etmek yerine tabii hani başka nasıl bu açığı kullanabilirim tarzı araştırırken daha ilginç bir yere varmış sonuç olarak ve hiçbir şekilde dosya upload etmeden, yüklemeden hani daha önceki firmanın gösterdiği şekilde dosya upload fonksiyonunu kullanmadan başka yollarla, ki bunun teknik detayını yazıda görebilirsiniz. Burada linkini de veririz. Hiç dosya upload etmeden bu cihazlar üzerinde kod çalıştırılabildiğini göstermiş ve GitHub'da da bunun ücretsiz bir tarama aracını koymuş. Açık var mı bu ürünlerinizde diye kontrol etmek isterseniz bu arkadaşın yayınladığı tarama aracını bir an önce çalıştırmakta fayda var. Bu birinci haberimizdi. Daha çok şirketlerin Juniper hakkında hemen önlem almasına yönelik bir tavsiyeydi. İkincisi ise ESET firmasının bir araştırmasını ve kendi sitelerinde yayınladıkları bir raporla alakalı. Lazarus grubunun yaptıklarından daha önce bahsetmiştik. Kuzey Kore'den doğma bir ve oldukça aktif olan bir hacker grubu. Son yaptıkları ise ve bu haberde konu olan atak ise LinkedIn üzerinden Meta'da çalışan biriymiş gibi kendilerine gösterip çeşitli insanlara, daha doğrusu kesin bir hedef kitleleri var, bunu anlatacağım. Bazı insanlara mesaj atıp hani iş teklif edermiş gibi onlarla iletişime geçtikleri ve virüslü dosyayı yollayarak onların bilgisayarlarına bulaşmaya çalıştıkları ortaya çıktı. Hedef kitle demiştim. Hedef kitle aslında İspanya'daki bir aerospace, yani havacılık ve uzay sektöründeki bir firmayı özellikle hedeflemişler. Daha önce LinkedIn üzerinden atakların yapıldığını görmüştük. Hatta bir ara güvenlik sektöründe çalışan güvenlik uzmanlarının özellikle hedef alındığı, onlara bir takım işte dosyalar gönderilip bilgisayarlarının hacklendiği de görmüştük. Burada ise başka bir sektöre yönelik benzer bir çalışma, bir saldırı var. İş teklifi bahanesiyle iletişime geçiyorlar. Bir ISO dosyası yolluyorlar. Bu ISO dosyasının içinde iki tane exe dosyası var. Birincisi quiz1.exe, diğeri ise quiz2.exe. Bunların yanında başka da dosyalar var tabii. Bu quiz1 ekrana Hello World yazısını çıkarıyor. Öyle bir program. İkincisi ise Fibonacci sekansını ekrana yazıyor. Burada hedef kişiden istenen ise o kodu, o programı inceleyip aynısını C++'da yazmaları. Yani son derece basit bir programlama challenge ile aslında kullanıcıya geliyorlar. Ama tabii asıl yaptıkları o sırada o exe'ler çalıştırıldığında arka planda zararlı yazılım bu kullanıcıların bilgisayarlarına yüklenmiş oluyor. Bu iki exe'de de aynı yazılım yükleniyormuş ve Lazarus'un yeni geliştirdiği bir zararlı yazılımdan bahsediyoruz. Daha öncekinden farklı olarak bunda yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam 60 küsür tane fonksiyon varmış, komut varmış yani çalıştırılabilecek. Ama bunların şu anda sadece 40 kadarı ya da belli bir kısmını yazmışlar. Geri kalanının sadece fonksiyon isimleri gözüküyormuş kaynak kod incelendiğinde. Yani daha halen güncellenen ve geliştirilen bir zararlı yazılımdan bahsediyoruz. Bu kod bilgisayarlarında çalıştırıldığında tabii sonra işte cyber espionage dediğimiz o firmaların gizli bilgileri çalınıp Kuzey Kore ile paylaşılıyor. Hedefleri bu. Bu haberin de Ufak tefek detaylarını paylaştığımız linkte bulabilirsiniz. Hani nasıl bir ekstra yazılım, ne gibi fonksiyonlar yapmışlar. ESET'in raporu aslında bayağı detaylı eğer teknik tarafıyla ilgileniyorsanız. Ama genel olarak söylemek istediğim hani biraz bu konuda yine farkındalığımızı güncelleyelim. LinkedIn'den gelen garip iş teklifleri ya da mesajlara bir kuşkulu gözle bakalım. Özellikle de dosya gönderiliyorsa tabii ki bu dosyaları kendi bilgisayarımızda ya da şirket bilgisayarında açmayalım. İlla ki açmak istiyorsak, hani güvenli bir gözle bakmak istiyorsak da bir belki virtual machine'de çalıştırıp onun üzerinde o dosyaları çalıştırıp incelemekte fayda olabilir. Ama bulaşmamak belki de en iyisi. Evet, bu haftalık da bu kadar diyelim o zaman. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hepinize güvenli, mutlu haftalar diliyorum. Hoşça kalın.